Arkadaşlar merhaba. Bugün İdda'da kasa sistemi yaparak biraz para biriktirmek nasıl olur? Nasıl yaparız? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum kendimce. Şimdi ben fazla bu sistemi kullanan bir insan değilim. Ama Nesine'ye girelim ve bugün şöyle yapalım. Örnek veriyorum. Bizim günlük kazancımız iddiadan ne olsun? Öncelikle bunu belirleyelim. Örnek veriyorum. Bir kişi 1000 lira beklerken bir kişi 500 lira bekler. Diğer kişi 250 lira bekler. Şimdi bizim öncelikle günlük bir gelir yapmamız lazım. Evde oturarak fazla da para riske etmeden bize geri dönüş olsun istiyoruz ve bunu günlük örnek veriyorum. Günde her gün 250 TL kazanalım. Kaybetmeden. Şimdi bunu nasıl yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle analizleri yapmamız gerekiyor İdda'da. Tabi analizler tutmuyor. Neden tutmuyor? Ben size hemen göstereyim arkadaşlar. Bu gördüğünüz kupon benim oynadığım 254 TL yatırdığım ve 5933 TL geri almak için oynadığım bir kupondu. Hırvatistan, İsviçre gördüğünüz gibi 2.5 üst dedim, geldi arkadaşlar. İngiltere, Belçika 2.5 üst geldi. Fransa, Portekiz gördüğünüz gibi arkadaşlar 0-0 bitti. Fransa'dan bahsediyorum ve Portekiz'den bahsediyorum. Her neyse Polonya, İtalya yine 0-0 arkadaşlar. Yani bu aslında bu sonuçlar sürpriz sonuçlar. Çünkü 0'dan 0 deseydik biz bunları iki maça da 8'er 6'şer oranı vardı arkadaşlar. Diğerinde de Rusya, Türkiye arkadaşlar. Rusya'nın oranı yüksekken Türkiye berabere bitti. Bir gol attı Türkiye. Gördüğünüz gibi 2.5 alt oldu. Bu maçta yattı. Daha öncesinde Almanya'ya 3 gol atan Türkiye 3-3 6 golle bitmişti. Bu maçta bu şekilde oldu. Bazı arkadaşlar herhalde iddiadan falan haberi yok. İşte sen nasıl kupon yapıyorsun böyle kupon? Arkadaşım, ben her zaman söylüyorum, benim paylaşmış olduğum kuponlar veya söylediklerim benim kanalımla alakalıdır. Ve ben kimseye burada illa da bunu oyna demiyorum. Bu birincisi. Bunu yanlış anlamış herhalde arkadaş. İkincisi, iddiadan az buçuk anlayan insan, anlamayan insan 10 yaşındaki çocuğa desen Fransa Portekiz maçında tamam 2.5 üst olmayabilir ama en az bir gol olacağı %100'dür yani diyebilirim. Normal baktığınız zaman mantık olarak.
İtalya, Polonya. Polonya'nın son maçlarına baktığın zaman 4'er 5'er golü var. İtalya'yı saymıyorum zaten, söylemiyorum. Zaten biliyorsunuz. Türkiye, Rusya maçı burada en sıkıntılı maçtı zaten. O da yattı. 2 gol oldu arkadaşlar. Önemli değil. Dediğim gibi İdda bu şekildedir arkadaşlar. Sürprizleri de yakalayabilirsiniz. 3 lira basıp örnek veriyorum 4-5 maça sürpriz oynarsınız. 100 bin lira da kazanırsınız. Böyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Analiz bana aittir. Ben burada kuponu yaparım. Sana derim ki ben bunları inceledim, baktım. Sen de bak. Eğer ki senin de aklına yatarsa oyna. Miktar sana kalmış. Arkadaş herhalde daha öncesinden paralı İdda almış. Kazıklanmış. Canı yanmış. Sonradan benim demiş ki bu da veriyor. Para vermeden veriyor bedava. Bunu da oynayayım demiş. Yatmış benimle beraber herhalde. Acısı o. Neyse. Bakın diyorum ki benim burada param gidiyor arkadaşım. Sen buraya 5 lira da basabilirsin. Senin 1000 lira da basabilirsin. Ben kimseye parayla İdda vermiyorum. Kupon vermiyorum. Söyledim. Ben burada verebilirim de. Ben bunu verebilirim de yani. Problem değil. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Gelelim arkadaşlar. Bir kupon yapalım. Benim günlük 100 lira bir limitim olsun arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. 30 liraya günlük 130 TL şeklinde para almam gerekiyor diye düşünüyorum. Geliyorum buraya. Analize bakın, 2019'da Karadağ bir 3'ü var. Evde 2 gol, 3 gol, 4 golü var. Karadağ'ın arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane 4 var deplasmanda, daha da yok. Burada ne çekebiliriz arkadaşlar? Buna girmem ben. Hemen şöyle yarım saat sonra başlayacak maçlara bakıyorum. Berbat. Girmeye hiç gerek yok. <clears throat> Bekliyorum arkadaşlar, bakıyorum. Rusya Ligi'nden bir maç daha var. KG olur mu diye bakıyorum. Son dönemlerde gerçekten berbat. Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Kazakistan U21 burada da gördüğünüz gibi Rusya Ligi'nden deplasmanlara bu oranlar veriliyor arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Buradan yüksek olanları seçtik. Hani sürpriz dediğimiz olay burada gerçekleşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> çok yüksek oranlar var. Bu oranları ekleyip sistem de yapabiliriz tabii ki. Sistem yaptığımız zaman örnek veriyorum. Ne kadar para veririz, ne kadar alabiliriz diye de düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 3-4 sistem yaptım. 42 TL verdiğim zaman buradaki gelebilecek oranlar birbiriyle çarpılacak arkadaşlar. Şöyle örnek veriyorum. Buradan 2.15 1.10'umuz oranımız gelse sistemden ne alırız? Bir misli diyeceğimiz için arkadaşlar bunu hesaplayalım. 15 çarpı 15 çarpı 10 2550 TL alırız arkadaşlar. Buradan 3 maç gelse 42 TL'ye gördüğünüz gibi. Tabi düşük oranlar geldiği zaman daha başka sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Şöyle yapsak nasıl olur? Örnek veriyorum. Kupon adı 2 yaptığımız zaman 84 diyor. Sistemi küçültsek nasıl olur? Biz çünkü 1 trilyon istemiyoruz. 41'e 500 adet yine bir yapalım. 41 lira diyor arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Bir dakika. 6 TL mi ekliyor oradan? Ben bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bunlar U21 olduğu için. Şimdi şöyle düşünün. Maçlar dönebilir arkadaşlar. Çünkü burada %100'lük bir takımlık yok. Örnek veriyorum. İşte Liverpool'la Sivasspor oynamıyor. Son maçlarına da baktığım zaman bakmama hiç gerek yok. Bunlar benim kafamı karıştıracak. Bunlar şans kuponudur arkadaşlar. Biraz daha şöyle ekleyebilir miyim diye bakıyorum. Hemen geçiyorum. Bir tane de 8'lik var. Türkiye, İngiltere var ama Türkiye, İngiltere bizim için sıkıntı doğurabilir. Burada bir tane 20'lik var aslında ama bunun da bir Malta U21. Bakalım Malta hiç gol atamamış. Malta çok berbat oynamış arkadaşlar. Bu maçta 2.5 üstler falan oynanır ama kuponda zaten gördüğünüz gibi seçeneklerde 2.5 üstüne 0.5 vermiş. Saçma sapan bir oran. Avustralya bölgesel ligi diyor. Bir 5 oranlık daha var arkadaşlar. Neyse uzatmaya gerek yok. Ben bunu direkt oynayacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam diyelim. 99 dedi. Bir tanesini çıkaracağım. Evet, Malta'yı çıkarıyorum. Malta'yı çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde oynayacağım. Bakalım bize nasıl bir sonuç verecek. Kaç tanesi gelecek. Gördüğünüz gibi sistem 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Ben bunu oynuyorum. Tamamı gelirse 500.000 lira. Bu şanstır arkadaşlar. Oynanabilir. Bu şekilde ben paramı harcıyorum. İsteyen istediği gibi oynar. Beni alakadar etmez. İsteyen oynasın. 42 liraya şanstır olabilir. Neyse arkadaşlar, gelelim Fransa'ya. Fransa'da gördüğünüz gibi şimdi dediğim olay, yani kasayı yükseltme olayı. Bakıyorum 2.5 üst ve KG olabilir mi diye. Daha önceki maçları yok. Ben buna 2.5 üst demek istiyorum arkadaşlar. Attığıyla yediği nasıl bakıyorum.
7 tane atmış. 10 tane atmış. Arkadaşlar buna KG var diyebiliriz. Üstüne ne veriyor? 2 o 2 10 veriyor. 2 10 daha güzel aslında. Güzel bir oran. Bunu aldım. Daha sonrasında arkadaşlar bakıyorum. KG var diyebilir miyim? Biri 15, biri 17. sırada. Attığı gollere bakıyorum arkadaşlar. 8 tane atmış, 11 tane atmış, 14 taneymiş, 13 taneymiş. KG var da denebilir, üst de denebilir aslında. Ev sahibine baktığım zaman KG var biraz daha mantıklı geliyor arkadaşlar. KG var dedim, karşılıklı gol var. Diğerinde Lyon 1-2.5 üst aldım oradan. Sene kaç? Sene 19. Ev sahibi son zamanlarda biraz sırtlamış. Bunu oynamaya gerek yok arkadaşlar. Geldim buraya. 1 KG 1 2.5 üst aldım. Deplasman ev sahibi güzel. 2.5 üst ve KG uygundur arkadaşlar diye düşünüyorum. 2 oran gayet güzel. Daha sonrasında arkadaşlar geldim buraya. 1 2.5 üstünü aldım. 1 KG var diyebilir miyim? 2.5 üst 2019'da oynadığında güzel oynamışlar. 2.5 üst uygun diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 adet maç oldu arkadaşlar. Oran 16. Ben şimdi buraya 10 lira bassam 166 lira veriyor. Oynayacağım arkadaşlar. 10 lira bastım. Kupondaş'ta paylaştım. Şimdi geldim. Buraya. Bekleyen kuponlarımdan. Hemen tekrardan geri geldim. Tekrar oyna seçeneği çıkmadı. Burada bir de KG var demek istediklerim var aslında ama şöyle de bir şey var. Örnek veriyorum, 7'lik oranda bu takım nasıl bir takımmış? 2018'te bir kere yenmiş deplasman takımı. Neden 7 oranı var? Ben onu anlamadım. Deplasmanın son zamanlarda pek golü yok. Sürpriz olabilir mi? Olabilir. Her neyse ben tekrardan buraya geliyorum. 10 lira harcadım. Bakın şu an kasadaki paradan bahsediyorum. 10 lira harcadım. Valsalı geç. Biraz daha şöyle aşağılara indiğim zaman video 11 dakika olmuş. Uygundur. Ya şimdi burada az parayla, yani örnek veriyorum 30 10 liralık 3 tane kupon yapacağım. 30 lira yapacağım. 4 tane yapacağım arkadaşlar. Ortalama bunların bir tanesi geldiği zaman 40 lira harcamış olacağım ve ortalama 100 lira kar yapmış olacağım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Burada KG'sine ne diyor? 1.60 diyor. Güzel. Bakayım hemen. Arkadaşlar deplasman ikisinde de atmış. Ev sahibi de bir tanesinde atamamış. Bunda KG var diyebilirim. Uygundur.
Daha sonrasında buraya geldiğim zaman bakıyorum tekrardan KG var. 2018'de 2 maç. Daha sonrasında ev sahibi 2.5 üstü zorlarken deplasmanda hiç fena gözükmüyor. 2.5 üst ve KG uygun diye düşünüyorum. 1.40 veriyor. KG'sine de 1.40 veriyor arkadaşlar. Hangisi daha garanti derseniz tabii ki de 2.5 üst biraz daha garanti gibi gözüküyor. Hemen altına geldim. Buradan da 2018 bir karşılıklı gol ve 2.5 üst üstünü aldıktan sonra ev sahibinin evde gol atmadığını görüyorum son iki maçta. Deplasmansı arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet başarılı ama oynamayacağım arkadaşlar bu maça. Daha sonrasında geldim. Bakıyorum 20'de gol yok. Ev sahibi en son 2 tane atarken deplasmanda KG'yi göstermiş ama ev sahibine pek güvenmediğim için bu maçı da es geçeceğim arkadaşlar. Daha sonrasından bakıyorum 1 KG ve 1 2.5 üst gördüm. Ev sahibi yine başarısız gibi gözüküyor. Oynamayacağım bunu da. Şu anda 2 maç ekledim. 1 KG diyebilirim. Ev sahibi de güzel oynamış ama deplasman biraz sıkıntı. Buna 2.5 üst uygun diye düşünüyorum arkadaşlar. Kaç oran yaptı? 3 oran yaptı. Bir maç daha eklesem sağlam bir maç çıkarabilir miyim bakayım. Deplasman güzel aslında. Deportivo güzel oynuyor ama güvenmedim. Geldim biraz daha. Aa, yarınki maçlara geçti. Maçlar bitti mi hemen ya? Çoğu başladığı için arkadaşlar yetişemedik birçoğuna. Geldim buraya. Tekrardan bakıyorum. Hiçbir sonuç yok ama KG'sine ne veriyor? 1.45 üstüne de arkadaşlar 2.5 üstüne de 1.45 veriyor. Değmez diyorum. Geldim tekrardan bu maça bakıyorum. İki sonuçta yok. KG var diyebilir miyim? 1.40 değmez arkadaşlar çünkü hiçbir sonucu yok. Buraya da bakıyorum. Son olarak baktım. 2.5 üst güzel. Ev sahibi 2.5 üst uygundur arkadaşlar. Oran nasıldı bakmadım ama 1.55 gayet güzel. Bir maç daha eklemem gerekiyor buraya arkadaşlar. Torio City herhangi bir şey yok. 1.40 demiş, geç. 1.68'de York City bize kazandırır mı? 2020'de güzel bir maç çıkarmış. Dışarıda da güzel maçlar var. KG var da diyebilirim arkadaşlar. İsteğe bağlı. Evet arkadaşlar oynadım. 7 oran dedi. 10 lira bassam 78 lira yapar. Ben bunu 13 lira basayım. 101 lirayla günü kapatalım. Bakalım, bunu da paylaşıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar geleceğim tekrar buraya.
En başa geleceğim. Gördüğünüz gibi burada birazdan başlayacak maçlar var. Bulgaristan maçı var. Bakalım Polonya, Bulgaristan 2019'da yenerken son maçlarında da bir yenilgi, bir beraberlik ve bir galibiyet var. Polonya ise birer golle iki takımdan da evde güzel bir sonuca ulaşmış. Aslında oranı hiç fena değil. 1.4'lük bir oranı var. Çifte şansına ne diyor? 1.65 diyor. Arkadaşlar fena değil aslında ama sürpriz de çıkarabilir bize. Bakıyorum KG'ler güzel arkadaşlar, 2.5 üstte fena değil. Bakalım. İkilik bir oran var. Hiç buna girmeyeceğim. 1.10 Avustralya Ligi'ne de girmeyeceğim arkadaşlar. UEFA 2020 arkadaşlar U21'ler var. Bakalım hemen Kosova'ya. 1-2.5 üst çıkarabilirler mi bize? İkisi de gerçekten yemeği seviyor arkadaşlar. Atmayı seven bir takım göremedim ben. O yüzden hiç girmeyeceğim. Kuzey İrlanda'ya bakıyorum. Son zamanlardaki performanslarına bakıyorum. KG çıkar mı? KG de çıkmaz buradan arkadaşlar. Avusturya değil. Tekrardan buraya geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum KG bize nasıl bir sonuç verir diye. KG vermez arkadaşlar bu takım bize. Neyse arkadaşlar, iki kupon yapalım. Ya da şöyle rastgele de bir seçebilir. Bir tane de rastgele seçelim mi arkadaşlar? 2.5 üstlerden. Bir tane buradan seçiyorum. Bir tane buradan. Şanstır. Bakalım nasıl bir sonuç çıkaracak bize. Şöyle geliyorum. 1.70'lik oran var. Uluslararası hazırlık maçlarında Fas'ın durumu nasıl? Uzun zamandır takip etmiyorum. Üçleri var. Güzel. Deplasman da güzel. Buradan bize üst çıkar arkadaşlar diye düşünüyorum ve buradan bir üst seçiyorum. Toplamda 5 maç seçeceğim. Bir üstte buradan aldım. Daha sonrasında arkadaşlar bir üstte buradan aldım. 5 maç yaptım. 31 oran. Arkadaşlar 1.10 lirada buraya basacağım ve 312 liralık bir kupon yapmış olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi, iki tanesini bakarak yaptım. Bir tanesini de şansa yaptım arkadaşlar. <coughs> Maçları gördünüz. İsteyen arkadaşlar bu şekilde de oynayabilir. Böyle de bir şans kuponu yaptım. 42 TL verip bakalım nasıl bir sonuç doğuracak bize. Hep beraber bekleyelim arkadaşlar, görelim. Neyse arkadaşlar, video 18 dakika olmuş. İsteyen arkadaşlar oynayabilir. İsteyen arkadaşlar aralarından seçip oynayabilir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar.